Bir şey daha söylüyorum size. Promosyon adı altında verilen bankaların vermiş olduğu parayı evinizde kullanmayın. Hanenize kullanmayın. Hocam borcumuz var, ödemeyelim. O parayla ödemeyin. Hastalık gelir, musibet gelir. Karınız kocanıza, kocanız karınıza, çocuğunuz size, evladınıza, evladınızı size musibetleri beter olur. Siz zannedersiniz ki borcumu ödedim ama evde huzurunuz olmaz, bereketiniz olmaz, sıkıntı ayyuka çıkar. Ondan dolayı Allah'ın ve Resulünün haram ettiği şeylere kesinlikle tevessül etmeyin. Bakara suresinde Estaizu billah, harbun minallahi ve rasulihi. Bunu alan, kullanan, vesile olan, sebep olan Allah'a ve Resulüne savaş ilan etmiştir diyor. Kim? Yaratan diyor ya, bizi yaratan, nutfeden yaratan, gözle görülmeyen, mikroskopla görülebilen zerreden Allah bizim tohumumuzdan bizi yaratan diyor. Siz hala haşa sen bilmezsin Allah'ım, ben kullanmaya devam edeceğim. Kullan, yol açık. Ama cehennemin yolu da açık. Niye hayatınızı cehenneme çevireceksiniz? Bu dünya ahiretin tarlasıdır. Bak buraya tohum ekmeye geldik. Niye? Şu ihramı giydiniz, şu sıcakta katlanıyorsunuz, terliyorsunuz, tavaf yapıyorsunuz. Yarın bir gün her biriniz rahatsızlanacak. Niye? Allah'ın ve Resulullah'ın rızasını kazanmak için geldiğiniz şu topraklardan Rabbimin rızasını kazanıp da dönebilir miyim diye geldiniz. İşte bunun içindir ki ahiret yatırımı buradandır. Şu dünyanız 50 sene, 60 sene veyahut da hadi siz torpilli olun 100 sene yaşayın. Hadi daha torpilli olun 150 sene yaşayın. Ama neticede ahirete göçeceksiniz. Ömür bitecek. Sonsuz ebedi hayat ahiret hayatı.